Sol Ayağım. beş Haziran bin dokuz yüz otuz ikide Rotunda Hastanesi'nde doğan Christy Brown çok zor bir doğumla dünyaya gelmiştir. Doğumdan sonra annesini iyileşsin diye eve göndermişler. Christy'yi de hastanede tutmuşlar. Annesi iyileşip onu kiliseye götürünceye kadar yaklaşık dört ay geçmiş. Bu süre içinde ona bir isim bile verilmemiş. Christy yirmi iki çocuklu bir ailenin onuncu çocuğu olarak dünyaya gelir. Annesi onu ne zaman beslese başının hep arkaya düştüğünü görür. Bir sorun olduğunu anlamış, ellerini de hiç açmıyor, hep yumruk şeklinde tutuyordu. Bir çare bulmak için doktora götürmüş. Doktor bu çocuk hiç yürüyemeyecek, konuşamayacak ve hatta uzun yaşamayacak demesine rağmen bir türlü kabul etmezmiş. Christy altı aylıkken etrafına dağ gibi yastıklar dizildiğinde de ancak durabiliyormuş. Bu durum bir yaşına geldiğinde de aynıymış. Annesi yastık yardımı olmadan oturamadığını, zamanı geldiği halde konuşamadığını, vücudunun sağ tarafını kullanamadığını biliyormuş. Misafirlerin yanında ondan bahsedilmeyen, onların önüne çıkarmaya utanacağı, saklayacağı bir yaratık olmayacak demiş benim oğlum. Ve asla zihinsel engeli olmadığını düşünüyormuş. Kalabalık bir ailesi vardı Christy. Annesi diğer çocuklarla da ilgilendiği için bazı işleri büyük kızı Lily'ye yaptırarak Christy ile daha çok zaman geçirebiliyordu. Onunla daha yakından ilgileniyordu. Bir duvar ustası olan babası da evde olduğu zaman Christy ile yakından ilgileniyordu. Christy koşup oynamak istiyor ama yapamıyor. Yastık desteği olmadan oturamıyordu. Konuşamıyordu. İsteklerini ancak homurdanarak ifade edebiliyordu. Zaman zaman kendini yalnız hissedip bunalsa da ailesinin sevgisi Christy'yi o zamanlar için mutlu etmeye yetiyordu. Kardeşleri Henry adını verdikleri gezinti arabasıyla dışarıya çıkardıklarında çok mutlu olurlardı ailece. Eski püskü olmasına rağmen bu gezinti arabasıyla çok eğleniyorlardı.
Bu gezinti arabası bozulunca Christy dışarı çıkamaz oldu. İşte o zaman eksikliklerinin farkına vardı ve kendini keşfetmeye başladı. Annesi onun sıkıldığını anlıyordu ama maddi durumları iyi olmadığı için tekerlekli sandalye bile alamıyorlardı. Christy eve iyice hapsolmuştu. Çok sıkılıyordu. Yaklaşık beş yaşlarındayken bir gün kız kardeşim ve erkek kardeşim kendi aralarında oynayarak tahtaya toplama işlemleri yapıyorlardı. Ben de onlar gibi yapmak istedim. Siyah tahtanın üzerinde altın renginde olan tebeşir dikkatimi çekti. Sol ayağımla kardeşimin elindeki tebeşiri birden alıverdim. Sarı renkli tebeşiri ayak parmaklarımın arasına sıkıştırdım. Parmaklarımın arasına nasıl almışım bilemiyorum. O anda odadaki herkes bana baktı. Ben de ne yapacağımı bilemeden tebeşire baktım. Mutfakta yemek yapan annem odada bir hareketlilik olduğunu anlayınca yanımıza geldi. Herkesin bana bakışlarını gördü. Tebeşirin sol ayak parmaklarımın arasında olduğunu görünce çok şaşırmıştı. Yüzü duyduğu heyecanla kızarmıştı. Durup bana baktı. Şimdi sana onunla ne yapılacağını göstereceğim Chris dedi. Yerden bir tebeşir parçası alarak yanıma oturdu ve yere kocaman bir A harfi yazdı. Sen de aynısını yaz. İkimiz de şaşkındık. Yazamadım. Beni yazmam için cesaretlendirdi. Daha sonrasında eğri büğrü çizgilerle çizebilmiştim ama sonuçta A harfiydi. A harfini yazdıktan sonra sırasıyla bana alfabedeki tüm harfleri olağanüstü bir güç sarf ederek öğretiyordu. Bunun için saatler harcardı. Vazgeçmeye niyeti yoktu. Yaparsın diyordu. Daha sonra adımın baş harfini ve soyadımın baş harfini öğrenmiştim. C, B yazıyordum. Çoğu zaman yerlerini karıştırıyordum ama artık yazabiliyordum. Annem alfabedeki tüm harfleri sırasıyla bana gösterip yazdırıyordu. Bu tabii öyle söylendiği gibi kolay bir süreçte olmadı. Harfleri öğrendiğim, harfleri öğrendim, sıra heceleri ve kelimeleri yazmayı öğrenmekti. Yazmak istediğim kelimeyi yazamayınca çok öfkelenirdim. Adımın tamamını yazmayı öğrendiğimde ise kendimle gurur duymuştum. Annem son kardeşimi doğururken yine uzun süre hastanede kalmıştı. Hastanede tanıştığı hasta bakıcı Katerina Delahunt da bana benden söz etmişti.
Benim sol ayağımla yazı yazı yazabildiğimi anlatmış. Bayan Delahunt da beni merak etmiş. Bir gün kapı çalındı. Babam kapıyı açtı. Gelen kişi kendini tanıttı. Bayan Delahunt idi. on sekiz yaşlarında çok sevimli biriydi. Bana çok merhametli davranıyordu. İyi olduğumu anlaması için bana annene mektup yaz dedi. Ben de iyi olduğumu yazdım. Yemeğimizin olduğunu da yazdım. Mektubumu anneme götürmüştü. Annem hastaneden çıkıncaya kadar benimle çok ilgilendi. Annem hastaneden döndükten sonra da Bayan Delahunt bize gelmeye devam etti. Onu çok sevmiştim. Ona tutulmuştum. Artık on yaşlarına gelmiştim. Erkek kardeşlerim ve arkadaşlarım futbol oynuyorlardı. Ben ise pencerenin kenarına oturup onları izlerdim. Gol attıklarında bile elimi kaldırıp sevinmek isterdim ama elimi bile kullanamıyordum. Hayat çok tatsızlaşmıştı benim için artık. Nadiren mutlu oluyordum. Koşamadığımın, futbol oynay koşamadığımın, futbol oynayamadığım, ağaçlara tırmanamadığımın farkındaydım. Kendi kendime yemek bile yiyemiyordum. Bunları düşününce artık küçük bir çocuğun gözüyle değil, sakat birinin gözüyle bakıyordum. Ellerim bir garipti. Parmaklarım bükülmüş ve çarpıktı. Dolanmış iki yılana benziyordu sanki. Aynada gördüğüm sallanan kafamdan, bir tarafa kaymış ağzımın görünüşünden nefret eder olmuştum. Aynalardan da nefret ediyordum artık. Eskiden aynaya baktığımda anlamazdım. Ama artık kötü göründüğümün farkındaydım. Korkmuştum bu yüzümden, kendimden korkmuştum. Bir gün gözyaşları içinde yatağıma tırmandım. Sol ayağımla duvarda asılı olan küçük aynayı fırlatıp kırdım. Annem benim iyice eve kapandığımı düşünüyordu. Biliyordum. İmkansızlıklar içinde bana bir tekerlekli sandalye aldı. Bu seferki daha güzel ve kullanışlıydı. Kardeşlerim arkadaşlarına hava atmak için, beni gezdirmek için sıraya giriyorlardı. Eski arkadaşlarımız etrafımıza toplaşırlardı. Onlar da tekerlekli sandalyemi sürüp beni gezdirmek istiyorlardı. Bir süre sonra kardeşlerim beni tekerlekli sandalyemle dışarı çıkarmak istediklerinde artık çıkmak istemiyordum. Sadece kimselerin olmadığı yerleri bazen kabul ediyordum.
Noel'de hediye olarak kardeşim Paddy'ye renkli boyalar, bana da oyuncak asker hediye gelmişti. Boya ve fırçalar çok dikkatimi çekmişti. Ben de boya yapmak istedim. Ayağımla askerlerimi Paddy'nin tarafına ittim. Boyaları ile değiştirmek istediğimi homurdanarak ona anlatmaya çalıştım. O da boyaları istediğimi anlayınca değiştirmeyi kabul etti. Ama nasıl yapacaksın ki diye sordu. Ben de sol ayağımı göstererek gülümsedim. Boyalarımı saklamıştım. Sadece benim ve annemin evde olduğu sakin bir günde sürünerek gidip boyalarımı sakladığım yerden çıkarıp yere önüme koydum. Annem, ne yapmayı düşünüyorsun Chris? Resim yapmayacaksın herhalde, dedi. Gayet ağırbaşlı bir şekilde kafamı salladım. Fırçayı ayaklarımın arasına koydum. Ağzımda ıslatarak en sevdiğim mavi renge sürttüm. Sonra fırçayı diğer ayağıma dokundurdum. Fırçayı çekince mavi bir benek oluştu diğer ayağımda. Annem, dur dur o zaman gideyim sana bir bardak su getirip diyerek kilerden su almaya gitti. Bir bardak suyu getirip önüme koydu. Kardeşimin defterinden bir sayfa kopararak önüme bıraktı. Resim yapmaya başladım. Beş yıl öncesinde harfleri öğretirken de annem yanımdaydı. Şimdi resim yaparken de yanımda. Artık düş, dış dünya ile iletişim kurmak için yeni bir yol keşfetmiştim. Resim yapıyordum. Resim yapmak da çok zordu aslında benim durumumda olan biri için. Her yerim tutuluyordu. Ama benim dış dünya ile iletişim kurmanın bir yoluydu resim yapmak. Bu nedenle bıkmadan, usanmadan resim yapıyordum. Bir gün babamın okuduğu gazetede bir resim yarışması ilanı gözüme ilişti. Resimlerle de anlatmıştı. Okudum. Yazıyı homurtuyla anneme göstermeye çalıştım. Annem resim yarışması olduğunu söyledi. Katılmak mı istiyorsun? Ben de kafamı sallayarak evet dedim. Sonrasında yapamayacağımı düşünerek vazgeçtim. Kazanamayacaktım. Ben de resim çizmedim. Bu sefer annem dahi olmak zorunda değilsin. En azından dene istersen diyerek beni cesaretlendirdi. Ben de resmimi yaptım.
Yerde oturarak resim yaptığım için kağıdım kayıyordu. Annemle babam kağıdımı çiviyle tutturdu. Artık kağıdım kaymadan resmimi yapabiliyordum. Özenle resmimi tamamladım. Çok güzel olmuştu. Annem Bayan Delahunt'a Delahunt'a da resim yarışmasından söz etmişti. Resmime bir pul yapıştırarak postaneye götürdü annem. Bayan Delahunt da bir gazeteciye sol ayak parmaklarımla resim yaptığımı anlatmış. Bir gün ben önüme resim malzemelerimi sermiş resim yapıyordum. Kapı çaldı. Gazeteciler resmimi çekmek için gelmişlerdi. İçeri girdiler. Gazeteci, "Evet doğruymuş, baksanıza ayağıyla resim yapıyor," dedi. Sonrasında bu yarışmada birinci olmuştum. Kendimle gurur duymuştum. Derken bir gün Bayan Marguerite geldi. "Christy, Lourdes'a gitmeye ne dersin?" dedi. Burayı daha önce duymuştum. Benim gibi sakat olanların dua ederek tedavi oldukları bir yerdi burası. Dine ihtiyaç duymasam da içimden bir mucizenin olacağını hissettiğimden gitmek istedim. Ama gezi biraz masraflıydı. Uçakla gidecektik. Gezi ücretini annem bir şekilde toparladı ve geziye katıldım. Geziye saatler kala çok tedirgin oldum. İlk kez uçağa binecektim ve ilk kez yanımda bir yakınım olmadan uzak bir yere gidecektim. İhtiyaçlarımı nasıl karşılayacaktım diye düşünmeye başladım. İki ambulans görevlisi beni uçağa aldı. Lourdes gezisi zihnimde hiç silinmeyecek bir etki bırakmıştı. Dünyanın her yerinde acı çeken insanlardan biri olduğumu anlamıştım. Bu yolculukta benden çok daha ağır engelleri olanları görmüştüm. Bir haftalık bu geziden adeta büyülenmiş bir şekilde döndüm eve. Artık evdeydim, kendi evimdeydim. Dünyanın sadece kendi evimden ibaret olmadığını anlıyor, benim gibi ve benden çok daha kötü durumda olan insanların da olduğunun farkına varmıştım artık. Tedavi amaçlı bu geziden sonra Doktor Collins evimize geldi. Anneme yeni tedavi yöntemleri geliştirildiğini ve bunu Christy üzerinde de denemek istediğini söyledi. Bunun için her gün gelip çeşitli egzersizler yaptıracağını belirtti. Bu Christy için bir dönüm noktası olur dedi. Annem bu duruma çok sevindi. Her gün bir asistan gelip fizik tedavi hareketleri yaptırmaya başladı.
Bu süre içinde evimizin bu hareketleri yapması için yetersiz olduğu anlaşıldı. Tedavi ilerlerken annem bana bahçede daha önce ekip biçtiği ama şu an kullanmadığı boş alanda daha rahat edebileceğim bir yer yapmaya karar veriyor. Babama anlatıyor. Babam belediye izni olmadan bu alana ev yapılamayacağını söyledi. Hem de yeterli paramız olmadığını söyleyerek bunun imkansız olduğunu söylüyor. Ama annem bu fikrinden vazgeçmiyor. Borç ederek tuğla ve çimento alarak işe girişti. Bundan sonra babam ve abilerim de devreye girdi. Maddi zorluklarla da olsa benim için bahçede bir ev yapıp tamamladılar. İçini benim ihtiyaçlarıma göre döşediler. Bu ev, bu küçük ev bundan sonra benim her şeyim oldu. Evimizin o gürültülü, kalabalık ortamından uzaklaşmıştım. Bu evde resim yapabiliyordum, kitap okuyabiliyordum, fizik tedavi hareketlerini genişçe bir ortamda yapabiliyordum. Daha önceleri yer o kadar küçüktü ki kafam, ayaklarım sürekli bir yerlere çarpıyordu. Bu küçük ev tüm ihtiyaçlarımı karşılıyordu. Tedavi devam ederken doktorum Londra'da Bayan Collins'in de görmesi gerekiyor deyince annemle Londra'ya gittik. Bayan Collins'in olduğu kliniğe gittik. Bayan Collins rahat bir şekilde odaya geldi. Bana kaç yaşın kaç yaşında olduğumu sordu. Yaşımı söylemeye çalışan anneme elini kaldırarak bırakın Christy söylesin dedi. Biz onunla sohbet ediyoruz dedi kibarca. Homurdanarak on sekiz diyebilmiştim. on sekiz mi? Dedi Bayan Collins. on sekiz yıllık sakatlık sana yeter de artar bile. Bu konuda bir şeyler yapma vakti gelmedi mi? Diye sordu bana bakarak. Ben de kafamı sallayarak onu onayladım. Sonrasında beni muayene etti. Anneme tedavinin uygun gittiğini ve devam edilmesi gerektiğini belirtti. Sonrasında bana dönerek yalnız senden bir şey istiyorum. Sol ayağını artık kullanmayacaksın. Biliyorum senin için çok zor olacak ama tedavinin iyi bir sonuç vermesi için bunu yapmak zorundasın Chris.
Hep sol ayağını kullandığın için diğer organların gelişmiyor. Bugüne kadar tüm baş Bugüne kadar tüm başarabildiğim şeyleri sol ayağımla yapmışım. Nasıl olabilir ki diye düşündüm. Bayan Collis bu konuda da merak etme, sana yardımcı olacağım dedi. Yanında gelen asistanı tanıtarak bu Bay Galler, kadromuzdan biri. Tedavi sürecimizde yanında olacak dedi. Bay Galler ile daha sonraları çok iyi arkadaş olacaktık. Tüm tedavin klinikte olacak. Bundan sonraki tedavileri için kliniğe gelmen gerekiyor dedi Bayan Collis. Daha sonrasında her gün ambulansla kliniğe getiriliyordum. Doktorun dediklerini uygulayarak tedavime devam edildi. Ama hala homurdanarak konuşabiliyordum. Bay Galler bana kitaplar getiriyordu. Getirdiği kitapları okurdum. En çok Charles Dickens okumayı severdim. Tedavi süresince doktorum matematik ve İngilizce derslerinden de eğitim almamı sağlamıştı. Ben de büyük bir istekle okuyor ve çalışıyordum. Benimle ilgilenen doktor aslında aynı zamanda Harry Collis idi. Bir yazardı. Doktorumun aynı zamanda bir yazar olduğunu öğrendiğimde çok mutlu olmuştum. Bu sırada klinikte Shelley adında bakıcı bir kızla tanıştım. Ondan çok hoşlandım. Mektuplaşmaya başladık. Hayatımı yazmak istiyordum. Doktor nasıl yazacağım konusunda beni bilgilendirdi. Kardeşim Peter bu konuda bana yardımcı oldu. Ben homurdanarak ne yazacağını anlatıyordum. O da yazıyordu. İlk seferde olmadı tabii ki. Birkaç denemeden sonra kitabın A bölümü bitmişti. Bir gün beyin felçlileri yararına bir konser verilecekti. Biletler satıldı. Doktorum benim orada konuşmamı istedi. Zaten çok az konuşabiliyordum. O kadar kalabalıkta hiç konuşamam dedim. Doktor, ben orada saatlerce konuşsam bile senin azıcık bir konuşman kadar etkili olmayacak dedi. Biraz düşündükten sonra kabul ettim. Toplantıya katıldık. Konserden sonra sunucu İrlanda Amerika Derneği'nin başkanı Doktor Collins'in beyin felci topluluğu adına konuşma yapacağını anons etti. Doktor Collis ayağa kalktı ve mikrofona doğru yürüdü. Yazılarımı cebinden çıkarıp önündeki kürsüye koydu.
Konuşma yapmayacağım dedi. Salondakiler az önceki konserin etkisinden çıkmamış olacak ki pek dinleyen yoktu. Bir çağrıda da bulunmayacağım. Yalnızca beyin felciyle sakat kalmış birinin duygularını sizlere gösterecek bir şey okuyacağım. İşte Christy Brown'un otobiyografisinin ilk bölümü. Okumaya başladıktan birkaç dakika sonra izleyicilerden gelen sesler durdu ve sessizlik oluştu. Herkes dinliyordu. Ben de dinledim. Hayal görüyor gibiydim. Bütün bunları ben mi yazmıştım? O Aralık günü annemin yanında çömelip pes etmeme, etmemem için uğraştığı günü hatırladım. Doktor Collis okumasını bitirdi. Salondan çıt çıkmıyordu. Ön sıradan birinin ağladığını gördüm. Oturan anneme baktım. Gözleri parlıyordu. Doktor Collis ayağa kalkmama yardım etti. Salonda bir alkış koptu. Az sonra seyircilerden biri elinde büyük bir gül demetiyle Doktor Collis'in yanına geldi. Doktor çiçekleri aldı. Annemin oturduğu yere doğru yürüdü. Elinden tuttu annemin. Alkışlar kesilmişti. Sanırım hepinizin kabul edeceği gibi şu anda yapılabilecek tek bir şey var. Bu, bu kırmızı gülleri Bayan Brown'a vermek. Bu çiçekler sizin için hanımefendi dedi ve çiçek buketini anneme verdi. Salonda tekrar bir alkış koptu. Evet, artık rahatlayıp eğlenebilirdim. Huzurlu ve mutluydum. Eski dostum olan sol ayağım müzik eşliğinde ritim tutarken sandalyeme yaslandım.